Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Yargı Dizi oyuncularının eski ve yeni hallerini sizler için derledik. Videomuza geçmeden önce, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yargı dizisinde Ilgaz karakterine hayat veren, Kaan Urgancıoğlu'nun eski ve yeni hali. Yargı dizisinde Ceylin karakterine hayat veren, Pınar Deniz'in eski ve yeni hali. Yargı dizisinde Yekta karakterine hayat veren, Uğur Polat'ın eski ve yeni hali. Yargı dizisinde Eren karakterine hayat veren, Uğur Aslan'ın eski ve yeni hali. Yargı dizisinde Aylin karakterine hayat veren, Pınar Çağlar Gençtürk'ün eski ve yeni hali. Yargı dizisinde Çınar Kaya karakterine hayat veren, Arda Anarat'ın eski ve yeni hali. Yargı dizisinde Laçin karakterine hayat veren, Nilgün Türksever'in eski ve yeni hali. Yargı dizisinde Merdan Kaya karakterine hayat veren, Cezmi Baskın'ın eski ve yeni hali. Yargı dizisinde en çok hangi karakteri seviyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.